Kalp böyle ulvi duygularla dolup taşınca, dolmuş şeye bir şey dolduramazsınız. Akif ifadesiyle bardak lebriz olmuş taşıyorsa ne dökeceksiniz onun içine? Siz ibadetle, ubudiyetle, ubudetle, sonra marifetle, muhabbetle, aşkı iştiyakla doldurmuşsanız kalp çanağını, oraya dökülecek her şey kendini yerde bulur. Taşar gider. Hiçbir şey orada oturacak bir yer bulamaz. Evet, kalp Allah'la bu ölçüde irtibata geçerse zannediyorum o kendiyle meşgul olacak, kendine yönelecek, son yazıda olduğu gibi. Kendi kusurlarıyla, kendi eksiğiyle, kendi gediğiyle meşgul olacak. İnsanlığın iftihar tablosunu hata rüyalarında bile ona muhakkaten misafir olamamıştır. Öyle bir zat Allah'a karşı öyle bir tazarru ve niyaz hayatı sürdürüyor ki zannedersiniz haşa hep günah işliyor. Ama o neyi hata sayıyorsa Rabbisine karşı hasenatul ebrar seyyiatul mukarrebin fehvasınca neleri olumsuz buluyorsa kendince veya arkasındakilerine ders verme niyetiyle. Bak böyle olun. İmam böyle diyor. O Allahu Ekber deyince siz de demeniz lazım. Sema Allahu limen hamide demeniz lazım. Allahu Ekber deyip secdeye varınca sizin de varmanız lazım. O eğer nefsime zulmettim, Allahümme inni zalemtu nefsi faghfirli demişse size bir ders mahiyetinde almak, algılamak lazım. İnsan böylece kendiyle meşgul olunca zannediyorum başkalarıyla meşgul olmaz. Hatta en zalimlerle bile. Onların yaptığı kötülükler yer yer cismaniyetimizin tesirinde kaldığımız, kendi duygu ve düşüncelerimizin tesirinde kaldığımız zaman içimizde bir yara yapabilir. Evet, yine İzzet Molla'nın ifadesi, ben usanmam gözümün nuru cefadan ama ne de olmasa cefadan usanır, candır bu. Bir mızrak yiyorsun, canım of demeden devrilmek olmaz yani. Bu tabiatımızın muktezası. Ama bunların hepsini gelip geçici kabul etmek, onlar karakterlerinin gereğini yaptılar. Şenaat numarası, durubu onlara uyan bir urba gibi kafalarına geçirmişler. Başka türlü bir şey yapmaları mümkün değil. Ama senin gibi Allah'a inananlara düşünen şey bence Allah'a dayan, sa'ye sarıl, hikmete râm ol. Yol varsa budur, bilmiyorum, başka çıkar yol. Ruhun şad olsun Akif.